Merhaba arkadaşlar. Alarm uygulamamızı bitirdik. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. Bir tane proje açalım tekrardan arkadaşlar. File, New Proje diyorum arkadaşlar. Burada Windows Form App .NET Framework'ü seçiyorum. Next dedim. İsmini arkadaşlar ortalama hesaplama diyorum. Yani ders notları hesaplayan bir masaüstü uygulaması yapalım. Buradaki asıl amacımız, bu uygulamalardaki asıl amacımız konsoldaki öğrendiğimiz C# kodlarını formda nasıl kullanacağımız. Create dedim arkadaşlar. Bize bir form uygulaması açıyor Visual Studio şu anda. Evet. Form sayfamız açıldı. Şimdi arkadaşlar önce ön tasarımını yapalım. Daha sonra kod kısmına geçelim. Nelere ihtiyacımız var? Onları bir Toolbox'tan çekelim. Hatta şöyle şuraya sabitleyebilirsek evet daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bize text box lazım. 4 adet. Öncelikle bunları bir getirelim. Text box'lara geliyorum. 4 adet lazım bize arkadaşlar. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 adet. Daha sonra 4 tane label getiriyorum buraya. Label şu şekilde 1, 4 adet label'ı da karşılarına getirdim arkadaşlar. Şimdi bunları en son isimlendirir, düzeltiriz arkadaşlar. Şöyle daha düzgün olsun. Evet. Daha sonra 2 adet buton lazım arkadaşlar bize. Butonlarımızı da getirelim. Birinci butonumuzu getirdik. İkinci butonumuzu da şu şekilde getirelim. Hatta şöyle biraz büyütelim bu butonumuzu. Bunu da büyütelim. Evet. Çok özür dilerim. Üstüne tıkladık. Çok önemli değil. Daha sonra arkadaşlar bize list box lazım. List box'larımızı da getirelim. Toplam bize 6 adet list box lazım. Bunları da buraya getiriyorum. Şöyle dışarıda kaldı. Birincisini getirdim. İkincisini getiriyorum arkadaşlar. Bunları küçülteceğim daha sonra uygulamanın şekline göre. 3, 4, 5 yaptık arkadaşlar. Şöyle şunları küçültelim olmazsa biraz. Evet, şöyle küçültelim. 5 oldu arkadaşlar. Bir tane daha gerekli bize. Kurgumuzu bu şekilde yapacağız. Şunu da biraz küçültelim. Bunu da buraya yanaştıralım. Şimdi arkadaşlar bu list box'larımızın üstlerine de birer label getirelim. Şu şekilde. Label dedim. Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliyoruz. Buradan sürekli tut sürekli yapmayabiliriz. Mesela buraya bir label getirdik. CTRL'ye basılı tutuyorum. Bakın basılı tuttum. Üstünden tutup sürükledim. Kopyalıyor bu bizim için. Bir tane daha yaptım. CTRL'ye basılı tutuyorum.
Böyle bu şekilde de kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Tamam, şimdi ön yüzümüzü hazırladık arkadaşlar. Şimdi bu kısımları bir isimlendirelim. Şuradan Properties'i açıyorum arkadaşlar. Text kısmına buraya adı dedim. Daha sonra ikinci kısma soyadı diyorum. Soyadı. Üçüncü label'ımıza da, buradaki label'ımıza da birinci not diyorum. Bu şekilde iki nokta koymayalım üst üste. İkinci not diyorum arkadaşlar buraya da. İkinci not dedim. Daha sonra butonumuzun birincisine geliyorum. Text'ine hesapla dedim. Hesapla diyorum. Daha sonra ikinci butonumuza geldim. Buna da temizle diyorum arkadaşlar. Şu butonlarımızın şuradaki isimlerini de değiştirelim arkadaşlar. BTN hesap diyorum. Buna da BTN temizle dedim. Daha sonra text box'larımız var arkadaşlar. Bunları da sonra isimlendiririz. Buraya geldim arkadaşlar. Buranın da text kısmını değiştiriyorum. Adı dedim. Soyadı dedim buraya da. Soyadı diyorum. Buraya geliyorum. Not 1 diyorum arkadaşlar buraya da. Not 1. Buraya not 2 diyorum. Not 2 dedim. Buraya da ortalamasını yazdıralım. Ortalama dedim. Ve de sonucunu yazdıralım arkadaşlar. Sonuç dedim. Şu şekilde. Buraya da sonuç dedik arkadaşlar. Daha sonra şu list box'larımıza da isim verelim arkadaşlar. Name kısmını değiştirelim. List box'larımız LST list olarak kısaltıyoruz. X adı diyorum arkadaşlar. Daha sonra ikincisine bu şekilde sileyim box'u kısmını. Soyadı diyorum. Soyadı. Üçüncüsüne not 1 dedim. Buraya not 2 dedim. Bunları neden değiştiriyoruz arkadaşlar? Çünkü arka planda kod kısmında kullanırken çağıracağız bunları. Çağırdığımız zaman neyin ne olduğunu anlamamız için. Ortalama diyorum buraya da. Hangi list box hangi içeriği barındırıyor onları anlayabilmemiz için kısa kısa isimler veriyoruz arkadaşlar. Yoksa çok karışık olur. Tamam arkadaşlar, ön şablonumuzu aslında yaptık. Başka da bir ihtiyacımız yok gibi duruyor şu an için.
Öncelikle arkadaşlar nereye yapalım? Hesapla kısmından başlayalım. Arkadaşlar buraya çift tıklıyorum. Arka planda kod kısmına geçiyoruz. Şunu kapatabilirim. Toolbox'ta şu anda işimiz yok. Click kısmına geçtim. Bizim için bir metot oluşturdu zaten. Otomatik üstüne çift tıkladığımız zaman. Buraya arkadaşlar öncelikle sırayla başlayalım. Şimdi buraya arkadaşlar list box'umuzda ki olan ad text box'undaki aldığımız değerleri list box'umuza yazdıralım. Şu şekilde başlayacağız arkadaşlar. List diyorum. Adını buraya getiriyorum, list adını. Daha sonra nokta items diyorum arkadaşlar. Nokta add dedim. Daha önce bunları işlemiştik zaten. Items eleman demek, add de ekleme demek. Yani list adındaki text box'umuza şuraya text box diyorum. List box'umuza buraya ekleme yapacağız arkadaşlar. Neredeki eklemeye yapacağız? Tabii ki şuradan gelen değeri ekleyeceğiz. Ad kısmındaki text box'tan gelen değeri ekleyeceğiz. Tabii buralarda şu anda değiştirmemiz gerekiyor, yoksa çok karışır. Görsel kısma tekrar geldim arkadaşlar. Adın karşısındaki text box'a geliyorum. Properties'indeki name'e txt ad diyorum arkadaşlar. İkincisine de geliyorum. Txt soyadı. Üçüncüsüne geliyorum. Txt not 1 dedim. Öyle not 1 diyelim. Dördüncüsüne de tx not 2 diyelim. Yoksa çok karışacak arkadaşlar. Kaydettim. Şimdi tekrar geldim kod kısmına yukarıdan. Şimdi arkadaşlar buraya neyi çağıracağız? Tx ad nokta text'i. Yani kullanıcı burada yazdığı ismi buraya list box'umuzun içerisine atama yaptık burada. Daha sonra neyimiz var arkadaşlar? İkincisi soyadı var. List diyorum. Soyadı burada. Nokta dedim. Items dedim. Nokta dedim. Add dedim arkadaşlar. Parantezlerimizi açtım. Tx soyadından text'ini buraya çağırdım arkadaşlar. Daha sonra not 1'imiz var. Hemen list not 1'e geliyorum. List not 1'e geliyoruz arkadaşlar. Oraya ekleme yapıyoruz. Items diyorum. Add dedim. Parantez içerisinde tx not 1'in textiyle buraya gönderdim. Daha sonra list not 2 diyorum. Items dedim. Nokta dedim. Add dedim arkadaşlar. Tx'in neye gelecek buraya? Not 2'si gelecek. Nokta text dedim. Buraya atadım. Şimdi arkadaşlar bir önceki dersimizde de işlemiştik bunu. Items eleman demek, add ekleme demek. Nereye ekliyoruz? List adının içerisine items eleman olarak text adının içerisindeki girilen değeri ekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar Bir de bizim ortalama durumumuz vardı. List box'umuzdaki ortalamayı, aldığımız iki notun ortalamasını alıp buraya ondalık değer çıkabileceği için double tipinde tutacağız. Şimdi double diyorum arkadaşlar. Double dedim. Daha sonra ortalama isminde değişken oluşturdum. Double değişkeni içerisinde ortalama ismini verdim değişkenimize. Daha sonra parantezlerimizi açıyorum. İçerisinde convert işlemi yapacağım. Ne için? Kullanıcının girdiği değeri double'a çevireceğim. Convert diyorum arkadaşlar. To double diyorum arkadaşlar burada da. Çünkü değişkenimiz burada bizim double. Burada da to double'ı kullanmam gerekiyor. Parantezler içerisinde not şuradaki tx'teki tx'i not 1'in nokta text'ini buraya çağırdım. Daha sonra dışına çıkıyorum. Artı dedim arkadaşlar. Yine convert kullanacağım. Çünkü bu sefer de not 2'yi convert edeceğiz. Double dedim. Parantezlerimizi açtım. Tx'in içerisindeki not 2'nin text'ini buraya çağırdım. Burada ne yaptık arkadaşlar? Double değişkeniyle bir ortalama oluşturduk. Daha sonra txt not 1'e ve txt not 2'ye girilen değerleri double convert ile double'a dönüştürdük. Burada da artıyla toplama işlemini gerçekleştirdik arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? En dışarıya, buradaki parantezin dışarısına çıkıyorum. Bölü işareti yapıyorum. Gidiyorum. Niye? Ortalama çünkü iki not olduğu için ikiye bölündüğü zaman ortalamasını alacağız. Daha sonra arkadaşlar list ortalamanın içerisine items nokta items diyorum. Add diyorum. Ne ekleyeceğim? Yukarıdaki şuradaki ortalama değişkeni. Artık buradaki iki değer toplanıp bölündüğü zaman burada double ortalama değişkenin içerisine atanmış olacak. Eşittir ataması var burada bakın. Bunu buraya çağırdığım zaman sonucu buraya yazdırmış olacak. Peki arkadaşlar şeyi nasıl yapacağız? Bakın bir de biz burada ortalama dedik, sonuç. Geçti mi kaldı mı? Şimdi bunu da burada yapacağız arkadaşlar. If kullanacağız. Koşullarda if kullanıyorduk. If diyorum, tab tab dedim. Eğer ortalama büyüktür ya eşittir dedim 50'dense. Ne diyecek arkadaşlar? Geçti diyecek. Nereye yazdıracağız biz bu geçti? List box'ın içerisindeki sonuca, yani list sonuç kısmına nokta diyeceğim. Items diyeceğim. Add diyeceğim. Parantezimizi açıyorum. İçerisine neyi yazdıracağım? Geçti yazacağım. Çünkü bu kullanıcı ortalaması 50'den eşit veya 50'den fazla olduğu için geçti diyorum. Peki else durumu olacak bir de bunun. Else diyorum, tab tab dedim. Bize şablonumuzu açtı. Eğer ortalama 50'den küçükse list box'a kaldı yazdıracağız arkadaşlar. Bunun için de list sonuç diyorum. Nokta items dedim. Nokta dedim. Parantez içerisinde kaldınız dedim.
Aslında yaptığımız işlemler bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar burada bazı değerlerimizi biz mesela girdik 4 tane. Mesela burada 5 tane dersiniz var. Onunla ilgili değerleri giriyorsunuz. Buraya sıralansın mesela hangisinden geçtiniz kaldınız. Bunun için şuradaki değerleri temizlememiz gerekiyor işlem bittikten sonra. Bunu da şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bizim textlerimiz vardı bakın burada tx ad soyad. Bunları mesela tx ad diyorum arkadaşlar. Nokta text dedim. Eşittir dedim. Null. Null yap, yani içerisini boş yap dedim arkadaşlar. Ya da şu şekilde de kullanabiliriz bunu. Şöyle diğer kullanım şekli diyorum. Yani görürseniz kafanız karışmasın. Tx ad nokta clear diyorum arkadaşlar. Parantezler açıp kapatıyorum. Bu şekilde de içerisini temizleyebiliriz. Aslında ikinci değerimizde mesela öyle yapalım. Tx ne vardı? Soyadı nokta clear diyorum. Temizledim arkadaşlar. Tx not 1 nokta text'e eşittir null. Yani boş, boşalt, temizle demek. Boş, boş olarak null boş demek arkadaşlar. Boş yapıyor içerisini. Bunu da yine clear yapalım mesela. Clear parantez içerisinde kapat. Yani bu iki şekilde de içeriği temizlemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de bizim burada temizle butonumuz vardı. Bunu da yazalım. Hani kullanıcı eğer buraları değer girdikten sonra tek tek gelip silmesin. Hani yanlış girdiğini düşünüyordur mesela. Tek tek silmesin, temizle diyelim. Bunu da burada yapalım arkadaşlar. Temizle diyorum bakın burada. Shift tıkladım. Btn temizle için bize bir metodumuzu oluşturdu. Burada ise listbox'a yazdırdığımız değerleri de temizleyelim. Aynen. Şuradaki değerlerimizi de temizleyelim buraya. Hemen başlayalım arkadaşlar. List adı diyorum arkadaşlar. Nokta item nokta clear diyorum. Parantezlerimizi açıp kapattım. Yani bu işlem burayı temizlediğimizde buradaki değerlerin hepsini de temizleyecek. Sırayla yapıyorum arkadaşlar. List not 1 diyelim. Items nokta clear dedim. Parantezlerimizi açtım, kapattım. Clear temizle demek arkadaşlar zaten. Bakın burada items'tan sonra add yani at'i kullanmadık. Bir ekleme yapmıyoruz. Temizleme yapıyoruz. Not 2 dedim. Items nokta clear dedim. Parantezlerimizi açtım, kapattım. Bir de soyadı vardı galiba. Aynen, soyadı ortalama varmış. Items dedim. Nokta dedim. Clear diyorum. Parantezlerimizi temizledim. List sonuç var. Item nokta clear et değil, clear diyeceğiz. Clear diyorum. Parantezlerimizi açıp kapattım. Bir de ortalama kaldı galiba. Evet, ortalama items nokta clear dedim. Parantezlerimizi açıp kapattık. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelin bir deneyelim. Uygulamamızı ayağa kaldıralım. Bir bakalım çalışıyor mu? Start dedim.
Hata varsa bir kontrol edelim. Mesela Kaan dedim. Şöyle yapalım. Mesela bakın Mustafa dedim. Kaan dedim. Not 55 olsun. 71 olsun ikinci notu. Hesapladık. Bakın Mustafa Kaan birinci notu, ikinci notu ortalaması 63'müş, geçti yazdı. Mesela ne diyelim? Ahmet, ne diyelim ismini? Osman diyelim. Fark etmez. Mesela 48 22 olsun. Ya da 21 yapalım şöyle. Hesapla diyelim. Bakın ikinci de buraya yazdı. Ortalaması bakın ondalıklı olarak geldi. Kaldınız dedi mesela. Şuna da dikkat edin mesela arkadaşlar. Ne diyelim burada? Yavuz diyelim. Can diyelim ismine. Mesela 71, ikinci sınavı da 11 olsun. Mesela hesapla dediğimiz zaman bakın burası otomatikman siliniyor. Niye siliniyor arkadaşlar? Şurada yazmıştık bakın. Burada bu işlem bitince buraların içerisini temizledik. Buralara geçiyor. Neredeymiş uygulamamız? Burada. Şimdi bakın hesapla diyorum. Bakın burası gitti, buraya geldi. Kaldınız diyor. Mesela temizle diyeceğim. Bakın hepsini temizledim. Bu şekilde de arkadaşlar konsolda yaptığımız uygulamaların aslında bir nevi burada formda nasıl çalıştığınız mantığını yapıyoruz ve ayrıca form kısmını pekiştiriyoruz. Bir sonraki ders biraz daha farklı örnekler yapalım. İçerisine böyle checkbox'lar koyalım, numaralar falan koyalım. Hani daha farklı olaylar yapalım. Biraz daha geliştirelim. Bir uygulama daha geliştirelim bundan sonra. Ondan sonra duruma göre bakacağız. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar.